Ben Uygar Saral, Reeder Teknoloji'nin kurucu ortağıyım. Reeder Teknoloji Samsun'da şu anda ağırlıklı telefon üreten ama tüketici teknoloji ürünleri olan robot süpürge, tablet bilgisayar, laptop, elektrikli motor, L C D televizyon, akıllı saatler, akıllı çocuk saatleri, akıllı bileklikleri üreten bir teknoloji firması. Reeder'ı iki bin dokuz yılında, bundan on üç sene önce eşimle birlikte biz ortak kurduk ve ilk e-kitap okuyucuyu yurt dışından getirip burada Reeder kendi ismini biz koyduk o şekilde. Markalayarak satmaya başladık. Daha sonra bu on üç yıllık yolculukta bizim için mihenk taşları iki bin on ikide Turkcell'le birlikte yaptığımız üç G'li tablet, iki bin on beş yılında Intel'le birlikte globalde yaptığımız Intel işlemcili tablet bilgisayarlar. Daha sonra iki bin on sekiz yılında Çin'den stratejik ortaklık alıp Samsun'da ilk üretim tesisimizi kurup e, telefon üretmeye başladık. İlk ürettiğimiz telefon e, Türk Silahlı Kuvvetleri için F bir tuşlu telefonlardı. E, bu süre zarfında Samsun'a geldikten sonra bir satış pazarlama firmasından önce bir üretim firmasına, sonra da geçen yıl e, Karadeniz bölgesindeki ilk yazılım Ar-Ge Teknoloji Merkezi unvanını alarak bir teknoloji geliştirme firmasına dönüştük. E, son iki yılda dört yüz kişiden fazla istihdam yaptık. Son bir ayda da yüz ellinin üzerinde istihdam yaptık. Bunun dışında Reeder'ın yanında kurduğu firmaları, bir tanesi Reeder Mağazacılığın, şu anda son bir yıl içinde otuz iki ilde kırk dört tane aktif mağazası var. Alışveriş merkezleri içerisindeki konsept mağazalar bunlar. Onların da çok ciddi istihdama katkıları var. Onun dışında devam eden Projelerin bu ay bitimiyle kırk iki ilde altmış mağazaya çıkıyoruz ve yıl sonunda yüz mağazayla tamamlayacağız. E, bulunduğumuz alan son iki yılda bin yüz metrekareden on iki bin metrekareye genişledi. İçinde bulunduğumuz şu anda e, konuştuğumuz yer aslında Samsun Üniversitesi'nin Ballıca kampüsü. Biz, be, biz onun içerisinde telefon üretimi yapıyoruz. E, devletle ortak geliştirdiğimiz projede altı bin altı yüz metrekarelik eski tütün hangarlarını biz e, devletten e, çok uygun bir şekilde kiralayıp e, bunları dönüştürdük ve bir teknoloji üssüne çevirdik. Bunu çevirmemizin ile beraber hemen yanımızdaki yirmi bir tane tütün hangarı da e, Cumhurbaşkanı imzasıyla e, yirmi bir bin metrekare bir e, tekno, teknoparka dönüştürüldü. Dolayısıyla burada Samsun'da ciddi bir teknoloji hamlesinin e, paydaşı durumunda Reeder. E, on bir bin metrekarede e, kırk dört mağazayla e, altı yüzün üzerinde çalışanıyla Reeder on üç yılın sonunda şu anda Türkiye'de yüzde on pazar payıyla e, en büyük üçüncü telefon markası. Aynı zamanda Türkiye'de en çok telefon üreten marka. Bizim Reeder'la ilgili hayalimiz hep e, Reeder'la ilgili misyonumuzdan geliyor. Biz Reeder'ı hep e, dünyadaki dijital dönüşümün bir kurumsal oyuncusu ve kurumsal oyuncu derken de bir kurum derken de bulunduğu toprakların kurumu. Dolayısıyla o değerlere saygı duyan, o değerlerin e, yaşamasını sağlayan, o değerlerin yeşermesini sağlayan bir kurum olarak gördük. O dijital dönüşümün içerisinde de bu değerleriyle birlikte doğru e, aksiyonlar, doğru stratejiler, doğru yapılanmasıyla başarılı olacağına inandık ki e, o başarı bizi bugünlere getirdi. Onun da başarılı olduğunu görüyoruz. Donanım olarak yükseltirken kullanım olarak da belli bir paydada o mükemmel e, kompozisyonu yaratmak için Ar-Ge merkezimiz ve ellinin üzerinde mühendisimizle birlikte her gün çalışıp tüketiciye e, ulaşılabilir teknoloji, ulaşılabilir bir telefonu piyasada bulunan en pahalı telefonun konforunda ulaştırmaya çalışıyoruz. Bence biz bunu yüzde doksan beş başardık. Uzun yıllar e, yurt dışında çalıştım. Çok büyük projelerde yer aldım. Oradan tanıdığım insanlarla e, geliştirdiğimiz şeyler de var. E, onunla ilgili de küçücük bir ipucu verebilirim. E, Amerika'da Silikon Vadisi'ndeki e, neuroscience'la ilgili çalışan bir teknoloji firması. Finlandiya'da Nokia'dan ayrılmış e, bir firma ve biz uzun zamandır bir proje üzerinde çalışıyoruz. Muhtemelen önümüzdeki yıl Barcelona'da bu projenin lansmanı yapılacak ve Ben tahmin ediyorum ki ürün ilk çıktığında bir hafta içinde hem Elon Musk hem de Mark Zuckerberg o ürünü alıp masasına koyacaktır.